Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
I won my last match.
Yeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Şimdi on numara beş yıldız bir ekibimiz var. Şimdi arkadaşlar Erangel'in içinden geçti. Bir tane ekip vardı, mumyalı bize hareket çekti. O harekete karşılık kendisini lobiye gönderdik. Şimdiden iyi seyirler olsun. Hadi bakalım, let's go. Şunu tokatlayalım ya. Bunun ismi nedir? Gaza. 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 Gaza görüşürüz Gaza, tamam.
Gaza.
Arenada ilk ilk moda gel, ilk moda gel.
Tuttum seni.
Orada kapışırız. Dostlarımızla kapışırız.
Gaza. Tuttum seni.
Mustafa oğlum şu çocuktan dayak yemeyek ya. Koru bizi.
E dayı abi bunu var ya parçalayacağım şimdi.
Tokatlayalım.
Tokatla onu ha. Ölümüne tokatla onu.
Hı. Tamam, öyle yapayım o zaman.
Çok iyi var ya harika. O muhtemelen arkadan gelecek bizim gibi. Gelirse o zaman alırız.
Bence de direkt üste çıkalım.
Direkt üste çık.
Hmm.
Tokatla onu.
Aha.
Onu tokatla o. Aşağıda kalmayın. Şeyden oynasanıza, kenardan oynasanıza.
Awesome.
Oradan mı oynuyorsunuz?
Awesome.
İyi bakayım. Ben şurada oynuyorum.
Awesome.
Adam önümde.
Awesome.
Abi işaret.
Önümdeler işte.
Awesome.
Gel içeride burada. Burada adam bize geliyor. Adam bize geliyor.
Marked a location.
Bak geliyor, geliyor. Aldınız. Tamam süpersin. Mustafa arkaya bak. Arkamdan geliyor adam.
Awesome.
Mustafa bizi uyandırsana Mustafa. Sen... Emir sen şuradan gelecek adam.
Uyandırın.
Marked a location.
Tamam sen orada sabit bekle. Mustafa arkadan geliyor. Şuradan geliyor.
Marked a location.
Mustafa git arkadakini al. Adamlar geliyor.
Awesome.
Bunlar kit toplamamış mı ya bunu?
Vuralım beş altı tane.
Awesome.
Vallahi bu sefer bu sefer Mustafa koyun gibi meyleyecek. Gelen var. Arkaya indi. Gelen var hala. Geliyor.
Awesome. Awesome.
Arkada var bir tanesi.
Enemies ahead.
Oğlum mumyalı gelmiş buraya. O kırmızı mumyalı şu köşede hemen.
Marked a location.
Oynasana lan öyle. Yandı ya işte. Hadi ya. Geri de geldi.
Awesome.
Abi sen şunlardan gelen lootları alırsın.
Watch out.
Sıkıntı yok ya Allah'tan yana.
Bizim abiyi çağırsaydınız ya buraya.
Buradayım ya.
Geldi ya zaten.
Aa.
Lazım.
Megatron.
Kurulamıyor.
Bizi kurman lazım abi.
Prime still breathes.
Tamam kurduk.
How tedious.
Gelsin bakayım. Hadi oğlum. Hadi Mustafa'nın şansına.
<laughs> Abi gel.
Medi geldi.
Geldi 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 geldi.
Geldi.
Ne şansın abi?
Mega
Dedim.
Megatron
Ha geldim.
Mega Optimus geldi abi.
geldiyse okey.
Optimus.
Awesome.
Mega
Tamam, iyi iyi güzel. İyi, şu lootları da çözdük mü?
Abi senin şansın abi abi.
Autobots, roll out!
Ben şanslıyım ya. <laughs>
A M R var ya.
Ben şanslı değil miyim abi?
Sen, sen var ya.
Enerji alan bari.
Şanslısın ya sen.
Power overwhelming!
Awesome.
M G var Mustafa, M G senin işini görür.
Form up on me.
Şurada M G var.
Marked a location.
Yok yok.
Al al.
Sağ olun abi abi.
Allah adamları delik.
Robota sıkacağım ya abi.
Evet. Acaba almışlar mı onu?
Robotu delerim.
Direkt
Bana sor.
Roll for freedom!
Nereye git? Burada deniz var.
hadi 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 Mustafa, hadi şımarma hadi.
Ben Mustafa diyelim abi. Altı Mustafa. Bana Süpermen diyeceksin ya.
Süpermen.
Ben Mustafa.
Tamam.
Maximum overdrive!
Sana Süpermen diyeceğiz. Şurada dur.
Lan diye abi. Sen deyince kızarsın.
E sen kaşınıyorsun Mustafa.
Tamam oğlum ben de ona lan diyeyim.
Tamam, ikiniz de birbirinize lan demeyin. Ayıptır.
O diye bana.
Tamam, kim söylerse tamam kovacağım onu.
Ben beni kovasın Ben
Vallahi kovarım.
kime?
Billah kovarım.
Kime kime? Benim mi?
Kim söylerse.
Hızlı hızlı.
Abi yirmi lira atayım mı? Sana lazım değil.
Kaç para?
yirmi.
At, at bakayım bir şey alalım ya.
Al. Lazım değil. Yok.
Şunu alalım. Şunu alalım.
Bende de para var abi.
Megatron'u almışlar işte.
İstiyorsan atayım hemen.
Yok ya, Mustafa'nın verdiği paralar yeter. Mustafa adam geldi.
Geldim mi?
Lazım değil bana.
Enemies ahead. Awesome.
Gel direkt adamlara gidelim Mustafa.
Abi Megatron'a gideyim mi?
Git bakayım. Git ama sanki A F K o. Almamışlar.
Değil değil gidiyor.
Sadece yiyelim. Al.
Gidiyor gidiyor.
Gidiyorsa o zaman bekle. Dörtlü araç bulalım.
Adam var.
Bak gitme abi. Ama işte gitme gitme.
Gel Emir abi gel.
Gel gel. Gel bunları
Abi adam, adam emot çekti ondan sonra buldu. Ay. Ne? Buldu.
Ana mermim bitmiş, ben de diyorum mermim niye yenilenmiyor?
Oyuna bak bir.
oyna bakayım.
Abi dalıyorum.
Dal bakayım dal.
Oyuna baksan.
Dal ama Toki'de adamları olabilir.
Bak bir adam var ha.
Tamam o zaman. Ben tepesine çıkıyorum. Sıkarsanız.
Dur abi dur dur amiriyle indireceğim.
Oğlum rushlasana. Ne yapıyorsun?
Defiyesi.
Emir çatıya uçsana Emir. Mustafa çatıya uy.
Ben de olsun abi.
Sen de, ben de uçacağım. Hepimiz uçun.
Abi yardım.
Dur ben sana yardım edeyim.
Onu bile alırsın. Çok iyi. Şunu çek abi.
Aldın mı?
Mavi mum yok ya.
Toki'yi ne yaptınız?
Aldık bitirdik.
İyi güzel.
Halledim halledim.
Elinize sağlık.
Tam ölüyordum ha var ya, yemin ölecek.
Elinize sağlık. Ha? Güzel güzel.
Abi adam mı?
Onu onu o sonlandırsana, dur geliyor.
Ayak sesi var buradaydı ha.
Nerede?
Bekle abi, Optimus yapayım.
Sonlandıra bas. He, seninki de düşmüştü.
Awesome. Thanks.
Benimki de düştü evet. Ben benimkini kaldırayım, bineyim, sonlandıracağım. <laughs> Mustafa sen de ee, ama yok ya.
Direkt onu bitir de önümüze bakalım.
Bitirdim abi.
Bizim araç şuradaydı. Oğlum aracımız yok muydu burada? Tamam onu.
Their vehicle is smoking.
Oğlum araç vardı lan.
Bir adam indi.
Dikkat et.
Aha bizim o mumyalı.
Form up on me.
İki kişi.
Canımı koruyunuz mu? Adama haberi attım. Adama haberi attım abi canım.
Bayağı vurdum adama.
Marked a
Nerede?
Evet abi.
Ne oldu lan?
Ama abi arabadan gidiyor adam.
Gazza. Ha?
Awesome.
Aslan parçası seni.
Ne dedin Mustafa, anlamadım.
Awesome.
Levent abi bir şey. Öyle değil, adam adam gidiyor diye araçta.
Tamam.
Canım birdi ya.
Tamam.
Amirim.
İyi yaptın lan. Oğlum her atışı bize mi söyleyeceksin? Helal olsun sana.
Helal olsun ulan.
Canım bir de ben abi su içmeye gittim. Bir baktım M G'ye yapmıştım herhalde.
Neyse.
Amir'i çektim bir tane vurdum diye.
Oğlum hala adam var lan.
Ben aldım.
Dikkat.
Yuh. Yuh lan yuh.
Hala adam
Mumyalı böyle
Abi
çatıya çatıya adam idi.
vuramam.
burada araba var.
Çatıya adam idi. Çatıya adam indi, gel. Sizi bekliyorum.
Bomba attım.
Ben diğer adamla oynuyorum.
Hatta
Bir yumrukla lan bunu.
gel gel gel. Ne oldu?
Bitirme lan.
Yat aşağı bot bot bot.
Oğlum çocuk sabahtan beri dayak yiyor bizden ya.
Ne oldu?
Sabahtan beri çocuk dayak yiyor.
Excellent work.
Abi onun canlanmaz.
Alevli mumya ben on kere vurdum galiba.
Marked a location.
Aynen.
Kaldır- kaldırmada adam var ama şey dikkat et.
Aynen ikiniz alevli mumyaya bayıldınız ya.
Mustafa bir susun Mustafa. Yeminle sesinizi kapatacağım ha.
Sonra vurdum.
Neyse geliyoruz oraya.
Abi kaldırmada biri vardı.
Allah.
Tamam dikkat et. Info çeksene, nerede adam?
Onu bilmiyorum abi ya.
Neyse kimse yok.
Tam kasanın içine yatmış abi, haberiniz bile.
Sen mi vurdun onu?
Burada bak.
İyi bakayım. Neyse gel bizi de al.
Bunun canı gitsin böyle.
Abi nereye gidelim, markete mi? Yoksa kalalım mı burada?
Roll for freedom.
Valla nereye gidelim? Ee, Pochinki tarafına gitsene, Pochinki.
Emir abi geliyor araba.
Hatta şu aracı bize şu araca bırak. Bak adamlar sana önden git info al, adamlar sana sıkarken biz de adamlara sıkarız.
Gidelim. Yok burada ya.
Yoksa o zaman Roz, Rozo'ya git dolaş.
Dur abi. Ne demek istiyorsun?
Farm tarafına bak. Git farm, farma sağdan git Mustafa. Sağdan git Mustafa. Mustafa sağdan git Mustafa. Bu çocuk sağını solunu da bilmiyor.
Böyle mi?
Oğlum sol lan, sabahtan beri soldan gidiyorsun. Sağ nerede?
Abi sağ sol. Sağ sol deyip duruyorsun abi ya, ben ne yapayım?
Ben sağ sağ diyorum sa sabahtan.
Ben kendi bildiğimi sürüyorum işte. Karışma.
<laughs> Tamam karışmıyorum.
Sen istediğin gibi sürüyorum işte abi.
Tamam.
Buraya da sağ sol.
Ben sağ diyorum da anlamadın.
Ben sana, abi ben sana karışayım mı araba sürerken?
Yo.
Abi şuraya git buraya git değil mi?
Yo.
Sağ sol değil mi?
Bazen karış.
Yok sen de bana.
Bazen karışıyorsun.
Adam oldun da
Oğlum bunun benzini bitmiş.
Watch out!
Arabaya bak yanımda.
Mustafa benzinimiz yok.
Ana.
Mustafa yatıyor. <laughs> Mustafa, Mustafa, Mustafa yatıyor ya.
Tamam. Sizin bakmanız gerekiyor, benim değil.
Şoför sensin.
Ben ben süreyim mi arabayı? Ben göreyim.
Şoför olan sensin.
Ben süreyim arabayı, ben göreyim. Abi bu benzin de bitiyor. Hayır var ya.
Allah Mustafa sıkıntı ya.
Abi sen bana abi sen bana sorayım mı şimdi drop alırken? Hemen okutup alayım.
Valla ben Mustafa'nın bug'ını buldum. Eğer istiyorsan konuşmazsan yabancı birini alacağım.
Ne bak? Kızım.
Tamam, yabancı birini alalım. Do- doğru diyorsun. Yabancı biri geldi mi konuşmuyor.
O zaman Mustafa konuşmuyor. Hı, bug işte Mustafa'nın bug'ı.
Nerede bu?
Nerede? Yerlerden.
Neyse ya. Birazdan çıkar ya. Aa, önümüzde önümüzde evde de var. Evde de var. Evde de var.
Burada burada burada.
Attım. Tamam onu da aldınız. Kaç kişi kaldı?
Awesome.
Şöyle aldı.
Thanks.
Neyse.
Vallahi o yavruları güzel çiğnedik ya.
Aa, yo yo iyi oynadık ya. Ama sanki bir tane arabamız vardı ya.
Ortalıkta dolaşmıyor. Oy. Bu adama sıkıyor, hiç bize söylemiyordu. Gizli gizli sıkıyor.
Awesome.
Kil alacak ya abi.
Thanks.
Eskiden böyle değildi ya. Eskiden adam gördüğü zaman abi sen sık diyordu. Şimdi yok. Görüldü bile atmıyor.
Help!
Aferin.
Watch out!
Adam burada abi. Sana sana. Mumyalı.
Öldüm, öldürdüm seni. Aferin.
Yani.
Evet.
Awesome.
Gittin adamın kucağına gittin Musa.
Son bir kişi.
Şimdi ben öleceğim sanki ya.
Abi adamdan öldü.
Öleceğim gibi.
Ne abi?
Musa'nın işleriyle uğraşıyoruz. Musa sen nasıl gittin buradan? Oğlum hep birini satıyorsun Musa adamlara. Niye?
Musto zannediyor abi bot. Adam çıktığında direkt ölüyor.
Awesome.
Botları alıyor.
He. Neyse bizi tanka bindirsene ya. Gel son adamı da bekleyen. Drop'a git bakayım oğlum. Adam şurada ya. Önünde hemen Emir.
Marked a location.
Hadi bakalım.
Awesome.
Musa gene bu pisi pisine gitti. İyi, otuz yedi puan tertemiz.